Dünya üstünde hiçbir millet vefakar olmadı Türk milleti kadar. Yeri geldi tüm dünyaya meydan okudu. Yeri geldi savaştı. Yeri geldi ağladı, güldü, ekmeğini paylaştı. Evladını vatan sağ olsun diyerek cepheye yolladı. Ama hiçbir zaman baş eğmedi. Bugün üzerinde özgürce yaşadığımız toprakların her bir karışını canınla, kanınla büyük bedeller ödeyerek elde etti. Analar evlatlarını kurban verircesine ellerini, avuçlarını, başlarını kınalayarak davul zurna ile gönderdi cephelere. Bugün özgürce yaşayabiliyorsak, dünya üstünde başımız dik durabiliyorsak, işte hep bu vatan evlatları ve onları yetiştiren anaların sayesindedir. Fatma Ana da onlardan biri. O da evladının saçına, yüreği yanarak ama gururla kınayı vurmuş gönderiyordu düşmanın bağrına.
Oğul, yüreğim pare pare oğul.
Ana, ağlama. Bak sanki ben değilim ki cepheye giden.
Ağlamam ondandır ya oğul. Cepheye giden hiç kimse geri dönmemiştir.
Ana, sen beni bu vatana hizmet edeyim diye büyütmedin mi?
Bak ne güzel söylersin oğul. Ben seni bu vatana hizmet et diye büyüttüm elbette emme. Bir gavurun kurşunuyla ölesin diye değil.
Ana, bu vatana en büyük hizmet, öleceğini bilsem bile o düşmanın üstüne yürüyüp onu memleketten atmak değil midir ana?
Öyledir emme. Göz nuru kuzumu kendi ellerinle cepheye yollamak kolay mıdır ha oğul? Kolay mıdır?
Ana, bu vatan bizi bekliyor. Ver elini öpeyim. Ana, ben şimdi gidiyorum. Geri dönmezsem eğer, şehit olursa...
Sus! Kurban olayım deme oğul.
Ana, şehit olursam eğer, bunu yavukluğum Fatma'ya ver.
Oğlum. Gözümün nuru oğul. Bu vatana babanı şehit verdi. Şimdi sıra sende midir oğul? Sende midir?
Ana, bilmez misin biz cepheye davulla, zurna ile gideriz. Bin canım olsa bin canım da feda olsun bu vatana. Bize ağlamak değil gurur yakışır ana. Hadi sil gözünün yaşını.
Doğru dersin oğul. Doğru dersin. Saçındaki kınayı boşuna yakmadım oğul. Bize gurur yakışır. Gavurun karşısına dik durmak yakışır. Öp elimi.
Anacığım benim.
Kınalı kuzum, bütün hakkım sana helaldir.
Anam benim. Anam, bütün buralar sana emanet anacığım.
Bu vatanda senin gibi kınalı kuzulara emanet. Yiğidim, gazan mübarek ola. Al bunu oğlum. Evdeki bütün erzakları çıkın yap. Yolluk yaparsın.
Sen ne yapacaksın ana?
Beni boş ver. Cephedeki kınalı kuzularla yersin.
Anam benim.
Kuzu, kınalı kuzu.
Anam benim. Senin gibi analar oldukça kimse bizden bu memleketin bir karışını bile alamaz. Haydi ana, kal sağlıcakla.
Güle güle oğul. Güle güle. Güle güle yiğidim. Güle güle.
Zor ve kanlı zamanlardı. Bu millet cepheden cepheye koşuyor, yokluklarla boğuşuyor, kanının son damlasına kadar savaşıyor ama asla vazgeçmiyordu vatan sevdasından. Tek bir amaç ve tek bir sebep için aynı anda çarpıyordu yürekleri. Özgürlük. Yüzyıllardır üstüne yaşadıkları topraklar dağıtılmaya, parçalanmaya çalışılıyordu. Nasıl vazgeçebilirlerdi ki vatan aşkından? Nice yiğitler, ana kuzuları, çoluk, çocuk, genç, yaşlı hep beraber tek bir amaç uğruna atıyordu bedenlerini düşman kurşunlarının önüne.
İşimiz bundan sonra daha zor. Yoğunluk daha fazla olacak.
Doktor bey, nasıl diyorsunuz siz? Anamız ağladı mı olacak burada?
Bundan sonra zorlaşacak. Diğer günlerin aksine kan gövdeyi götürecek. Çok yaralı olacak, çok. Düşman kara savaşlarını intihar edercesine başlattı.
Savaşlar neden, ölümler neden, sakat kalmalar neden anlam veremiyorum. Annelerin, sevgililerin gözyaşları neden?
Bakmasınlar Balkanlardan çekilirken boynumuzu büktüğümüze. Yenilgiyi kabul etmiş halimize. Ana vatan başkadır bizde. Ölmesini de biliriz, sakat kalmasını da. Ama vermeyiz toprağımızı. Gencecik fidanlarımızın kanıyla yıkanacak bu topraklar.
İngilizler, Fransızlar tüm sömürgelerden asker sevkiyatına başlamış, gencecik insanları Çanakkale'ye ölüme getiriyorlar.
Bu işleri iyi bilirler. Genci, aydını, okumuşu, bitirilmiş uluslar çok kolay sömürgeleştirilirler.
Afganistan, Fas, Mısır, Cezayir, tüm Avrupa'nın ülkelerinden hepsi Çanakkale'de.
Kendi çıkarları için yedi düveli Çanakkale'ye yığdılar.
İmdat! Yardım edin! Hemşire yok mu? Biri bize yardımcı olsun!
Efendim cephede kan gövdeyi götürüyormuş. Kanlı Sırt iki yüz altmış bir nolu tepe Kılıçbayır sahte bir el değiştiriyormuş.
Hemşire hanım, kim haber vermeye geldi?
Çavuş söylüyor. Çok zayiat varmış. Yaralımız çok, şehidimiz bir o kadar diyor. Birazdan hastanede olacak. Yollar buraya kadar hastayla doluymuş. Hazır olun dedi. Çığlıkların arkasından kaybolup gitti.
Eksiklerimiz çok. Ama şikayet yok. Yetiştirmeye çalışacağız.
Öyle deme doktor bey. Biz hazırız. Yeter ki son nefeslerini vermeden bize gelebilsinler. Ağrı kesicilerimiz, pansuman bezlerimiz hepsi hazır.
Onu demek istemedim. Diğer hastanelere göre durumumuz iyi ama...
Diğer hasta bakıcılara hemen haber vereyim. Hazır olsunlar.
Gelen yaralıların durumuna göre sıralama yapalım.
Karışıklık olmasın.
Ağır yaralıları ilk sıraya alalım. Ee, müdahale edemeyeceklerimizin de sevkiyatını bekletmeden yapalım.
Atları ve sedyecileri uyardım. Hepsi hazır bekliyorlar.
Hafif yaralılar da bize yardımcı olsunlar.
Tabii efendim. Adın ne? Hangi tümenden, hangi alaydansın?
Alioğlu Ali, on dokuzuncu tümendenim. Konya Ermenikliyim. elli yedinci alay askeriyim.
Doktor bey, yaranın durumu göründüğü gibi. Ameliyata mı?
Şarapnel mi isabet etti?
Evet doktor bey. Kefere durmaksızın top mermiyle dövüyor siperlerimizi.
Cephede durum nasıl?
Çoğu cennetin kapılarına dayanmıştır. Arkası kesilmeyen bir ateş çemberinin içindeler. Mermiler kum torbalarına saplanır gibi saplanıyor bedenlerimize.
Sağlıkçılar, sedyeciler ne durumda?
Oradan oraya koşturuyorlar. Onlar da kefere kurşunlarından nasiplerini alıyorlar.
Desene. Cephede sağlık hizmeti çökmüş.
Arkadaşlarım, arkadaşlarım çok zor durumda doktor. Cephe, cepheye dönmem lazım.
Hemşire, kan bezlerini hazırla. Ağrı kesicileri getir. Çok kan kaybetmiş. Kancılara haber ver.
Verdim efendim, yeterli kanımız mevcut.
Ali'yi yan odaya alalım. Ameliyata hazırlasınlar. Ya kadar basın kancısı. Ben de o sırada diğer gelen hastalara bakayım. Adın ne? Hangi tümen? Hangi alaydansın?
İsmailoğlu İsmail, Kocadereli, on altıncı Tümen, yirmi yedinci Alay Askeri.
Ya demek bu köylüsün. Anan, baban, kardeşlerin burada mı?
Yok doktor, kız kardeşimle anam köyü terk ettiler. Babam Balkan gazisi olarak geri döndü. Çok yaşamadı. Kahrından öldü.
Yarası ağır mıydı?
Yok doktor. Utancından hiç evden çıkmadı. Bilerek öldü. Biz ne kadar uğraştıysak da olmadı. Bu utançla yaşayamam diye söylene söylene öldü. Toprağı bol olsun.
Süngü omzuna girmiş. Yaran derin ama ölümcül değil. Seni de yan odaya alsınlar. Hemşire hazırlasın. Hemşire! Hemşire!
Doktor, kolum kesilmeyecek değil mi? Cepheye döneceğim değil mi? Bu savaş kolay bitmez. Yıllar alır diyorlar. Kolumu kessen de tek kolla giderim doktor.
Tamam İsmail. Yan odada diğer arkadaşlarım da bekliyor. Onlara da bakmam lazım. Hemşire! Hemşire!
Doktor bey, içerisi çok yoğun. Yetişmeye çalışıyorum.
Ameliyathanede durumlar nasıl? Geldikçe geliyorlar. Arkası kesilecek gibi değil. Ben son bir tane daha alayım da gerisine diğer doktor arkadaşlar baksın. Sıradaki gelsin. Adın ne? Nerelisin? Hangi tümen, hangi alay?
Ahmet oğlu Hasan. Tokatlıyım. Beşinci alay yüz yirmi beşinci tümen askeriyim. Bomba sırtından geliyorum.
Hasan, şu an Kocadere Şimal Hastanesi'ndesin. Elini yüzünü bir silelim. Olayın nasıl oldu? Ona göre bakalım.
Gözlerimi açamıyorum doktor. Ne olmuş gözlerime? Gözlerimi açabilecek miyim?
Hemşire, hastanın yüzündeki kanı ve toprakları sil.
Tabii efendim.
Gözlerinde acı var mı? Bana bakmaya çalış.
Açılmıyor doktor. Gözlerimi açabilecek miyim? Ne olmuş? Arkadaşlarımı yalnız bırakmak istemiyorum.
Şimdilik bir şey diyemem. Hemşire, sıradakilerle diğer doktor arkadaşlar ilgilensin.
Doktor, beni böyle bırakma. Cepheye dönmem lazım. Arkadaşlarımı yalnız bırakamam. Doktor bir şey söyle.
Hiçbir şey üzmedi beni. Bu yaranın üzdüğü kadar. Cepheye dönememek içimi acıtıyor. Çok utanıyorum arkadaşlarımı yalnız bıraktım diye.
Allah'ım beni utandırma. Vatan için öldü desinler ama yarım yamalak geri döndü demesinler.
Bu doktor da bizi bir an önce iyileştirsin de cepheye dönelim.
Ayağımı kestiler, acım sızım yok. Yerine bir tahta bacak yaparım, yine de giderim cepheye. Ellerim var benim, ellerim.
Sarılırız düşmanın bağrına.
Durun bakalım yahu. Bizim ne istediğimiz değil, doktorun ne diyeceği önemli. Kol, bacak, göz savaşmıyor bu cephede. Sağlam olanları da gördük.
Burada yürek, iman, cesaret savaşıyor.
Vursunlar sırtıma mermi taşıyayım. Olmadı öküzün yerine koysunlar. Cepheye bomba taşıyayım. Cephe gerisinde iş varsa aman demez yaparım. Kanlı sırtı, iki yüz altmış bir nolu tepeyi, bomba sırtını avucumun içi gibi bilirim ben be.
Benim çocukluğum bu dağda, bayırda geçti. Az mı keçilerin peşinde kaybolmadım. Ama akşam olunca köyün yolunu hep bulurdum. Çiçeğini, böceğini ezberledim buraları.
Ben de senin yanında kör gözle bile gelirim. Sen benim gözlerim olursun, ben de senin kolun, bacağın.
Sen nelere kadirsin ya Rabbim.
Bizi anamıza, babamıza, bacımıza, akrabalarımıza mecbur ettirme. Çok zor şeyler yaşadık şu kısacık zamanda. Yüzyılda bir yaşanır böyle savaşlar. İnsanı kıyma makinesine koymak hiçbir tarihte aklıma gelmemişti.
Ama Çanakkale'de geldi.
Çanakkale iki cephe. Savaşın cehennem alanı toplam beş kilometre. İki taraflı ölüm üç yüz bini aştı. Üç katı da geriye sakat olarak döndü.
Öyle bir cehennemdi ki cepheden ayrıldıktan sonra iki gün kulaklarım duymaz oldu. Sağır olacağım diye çok korktum.
Verilen emirleri birbirimize bağırarak kulaktan kulağa iletiyorduk.
Gökten binlerce top mermisi kurşun yağıyordu. Hatta çoğu havada çarpışıp oracığa yağıyordu. Dikenli tellerin tozunu attırıyordu. Parçalayıp delikler açtırıyordu.
Düşen her merminin arkasından kollar, bacaklar havaya uçuşuyordu. Bir keresinde havadan bir kağıt parçası salına salına bizim sipere düştü.
Neymiş o? Para mı?
Yok yok, bir fotoğraf. Çok şık giyinmişler. Ortada bir kız çocuğu, bir kadın, bir de erkek. Herhalde bir aile fotoğrafı.
Yoksa o bombardıman sırasında ölen askerin fotoğrafı mı?
Aynen öyle. Ne acı öyle değil mi?
Sonra ortalığı ölüm sessizliği kapladı. Silah sesleri susmuştu. Bir günde on bin kayıp verdik.
Kanlı sırtı ele geçirmek isteyen Anzaklara saldırmamız emredildi. yüz metrelik alanı koşarak geçmemiz gerekiyordu. Yoksa düşman kurşununa hedef olmamak imkansız. Son hızla fırladığımı hatırlıyorum.
Sanki bir çekiçle bacaklarıma vurup kırmışlar gibi oracığa yığıldım. Doğrulmak istedim ama olmadı.
Sonra nasıl kurtuldun oradan?
Birkaç dakika sonra kendimi toparladım. Bacaklarımı hissetmiyordum. Başımı kaldırıp dikkatlice etrafı kolaçan ettim. İniltiler, bağırışlar, her dilden dualar.
Düşman siperine mi düştün?
Yok ama tam olarak da anlamış değilim. Hala orası net değil. Çevremde cesetler, kollar, bacaklar, yaralarla doluydu. Kimsenin kimseyle uğraşacak hali yoktu. Yaralılar can derdine düşmüş, sedyecelere bağırıyorlardı.
Kiminin kolu, kiminin bacağı, kiminin başı kopuk.
Ayağa kalkamadığım için yanı başımda duran sipere sürünerek gittim. İçeri girip ölenlerden birini üstüme çektim. Dalıp gitmişim. Uyanmam için emreden bir sesle kendime geldiğim karargah çadırındaydım. Sonrası buradaydı işte.
Ateş hattı çok kalabalıktı. Baraj atışımız öyle bir yoğundu ki kolay kolay önümüzü kesecek bir şey kalmadı diye düşünüyorduk.
Sonra büyük bir patlama oldu. Havada kuş misali uçtuğumu hatırlıyorum. Sonra kum çuvalı gibi yere düştüm.
Dağı mı patlattılar? Hem bizimkiler hem onlar. Yer altından tünel kazıp cephaneler işlek patlatıyorlar. Böyle patlamalarda çok zayiat veriliyor.
Komutanlarımız anlatırdı. Bu işler için İrlanda'dan madenciler getiriyorlarmış.
Ki düşman siperlerine düşmemişsin.
Sürünerek el yordamıyla çalılık sandığım bütün Hüseyin oracığına yattım.
Çok arkadaşımız öyle telef oldu. Siperlerimiz birbirine çok yakın. Nefes alışverişlerimizi bile duyabiliyordum.
Yok yok öyle değil. Öyle olsaydı bir süngü darbesiyle çoktan böğrüm delinmişti.
Nasıl kurtuldun o zaman?
Ellerimle yüzümü silmeye çalışıyorum. Avuçlarım kan, toprak doluydu. Hiçbir şey görememek çok kötü. Hadi Hasan gidelim diyen bir sesle irkildim. Arkadaşım Hüseyin koluma girmeye çalışıyordu. Sesinden tanıdım.
Beni de sargı yerine arkadaşım Ahmet taşıdı. Bırakırken helalleştik.
Arkadaşlar, öyle bir daldınız ki benim anlatmama izin vermiyorsunuz.
Anlat anlat, seninkini de merak ediyoruz.
Süngü hücumu emri verilmişti. Daha biz siperden çıkmadan ne dediklerini anlayamadığımız adamlar üstümüze atladılar. Süngüler kum torbalarına saplanır gibi saplanıyordu. Biz de süngülerimizi takıp saldırdık.
Tam bir boğaz açma sizinki.
Bir tanesi çok iri yarıydı. Siperin içinde tüfeğimle birlikte düştü. Uzun bir süre orada kaldı.
Kokmuştur gavurun eti.
Kaç gün kaldı siperde? Kurtlanmıştır.
O kadar da değil ama birkaç gün bana yemek masası oldu. Yemeğimi onun üstünde yedim.
Ulan Terez hiç mi ürkmedin?
Niye ürksün? Savaş bu. İlk günden itibaren binlercesini görmedik mi? Alıştık artık.
Sonraki günlerde koku öyle bir yayıldı ki rüzgarın kuzeyden esip kokuyu denize götürmesi için dua ediyorduk.
Sen esire düştüm bir ara demiştin. Ne zaman oldu? Nasıl kurtuldun?
Tam onu anlatacaktım. Birkaç gün süren siper savaşından sonra bizim siper düşmanın eline geçti.
Seni oracıkta nasıl öldürmediler?
Bilmiyorum. Gözlerimi açtığımda bizim doktor gibi beyaz önlüklü bir adam tepemde duruyordu. Bir şeyler söylüyordu ama anlamıyordum.
Seni sorgulamak istiyorlardı herhalde. Osmanlıca bilen yok muydu etraflarında?
O sırada yoktu herhalde. Kalkıp boğazına sarılmak geldi içimden ama yapamadım. Yaralarım sarılmıştı. Yatıyordum. Anlayacağınız sakat kaldık işte.
Ee sonra ne oldu? Senin hikayen bizimkilerden farklıymış.
Bir yolunu buldum ve kaçtım. Benim yatakta olmadığımı görünce deliye dönmüşlerdir.
Ulan İsmail çok kolay bir şeymiş gibi bir çırpıda anlatıverdin. Yaralı yaralı nasıl kaçtın oradan?
Gece karanlık çökmüştü. Bizleri tahmin ettiğim gibi Korku Deresi'ndeki sevkiyat birliğine toplamışlardı. Kendi yaralılarıyla beraber Gökçeada'ya götüreceklerdi. Çadırın içi ana baba günü gibiydi. Kimse kimseyle ilgilenmiyordu. O sırada rüzgar esince çadırın içindeki gaz lambası söndü.
Haydi askerler, memleketlerinize dönüyorsunuz. Sizin için cephe savaşı buraya kadar.
Ne? Biz gitmek istemiyoruz.
Hayır, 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 hayır.
Biz burada şehit olmak istiyoruz.
Tamam tamam, anladım. Ama bu durumdayken savaşamazsınız. Sizin yerinizde düşman askeri olsam hemen evine dönmek isterdim.
Onlar para, mülk ve altın için buradalar. Biz namus, toprak, vatan için buradayız. Anladın mı hemşire?
Söyle baştabibe, biz memlekete değil, cepheye dönmek istiyoruz. Öyle değil mi Ali? Öyle değil mi Hasan? Elbette yapacak bir şeyler buluruz cephede.
Biz memlekete gitmiyoruz.
Biz şehit olmak istiyoruz.
Hayrola asker? Bu ne gürültü? Yan tarafta bir sürü hasta var. Sessiz olun.
Doktor, bizi memlekete gönderme. Milletin yüzüne nasıl bakarız? Kimimiz çolak, kimimiz topal, kimimiz kör. Halimiz nice olur doktor.
Çocuklarımın, akrabalarımın yüzüne nasıl bakarım doktor? Ben vatanım için ölmek istiyorum.
Doktor, kim bakacak bana memlekette? Anam mı baksın? Tarlaya öküz mü sürsün eve ekmek getirmek için? He? Komutan, bizi burada bırak. En azından onurumuzla şehit olalım.
Susun! Yakışıyor mu size? Çanakkale gazilerine yakışıyor mu? Siz ki cephe gerisinde elimiz, ayağımız, gözümüz olacaksınız. Geride kalanlara Çanakkale'yi kim anlatacak? Bir avuç toprak için yedi düvelin saldırısını kim anlatacak? Kim anlatacak çocuklarımıza gerçekleri? Savaşın kötülüğünü kim anlatacak? Gidin ve askere gelmek isteyenlere örnek olun. Onları vatanı savunmak için buraya göndermeye yardımcı olun. Askerde okuma yazma öğrendiniz. Gidin ve onlara okuma yazma öğretin. Savaş bittikten sonra neler olacak neler.
Doktor, millet bizim bu halimizde alay eder. Ne onur duyması?
Siz savaş gazisisiniz. Öyle olmasanız bile bizim milletimiz herkesi sevgi dolu yüreğine basar. Gidin ve örnek birer insan olarak yaşayın.
Yapacak bir şey yok. Emir demiri keser. Madem ki kaderimize böyle yazılmış, biz de cephe gerisinde çarpışırız. Onun karşısına ne yiğitler dikeriz biz be?
Öyle olsun. Yüreğim, bedenim, gözlerim olsun. Her gün anlatacağım kanlı sırtı.
Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Bu büyük kahramanların destanı yüzlerce, binlerce yıl geçse de asla unutulmayacak. Bu kadar acının, bu kadar vefakarlığın neticesini bizler ancak yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında tüm dünyaya egemenliğimizi ilan ettiğimizde alabiliyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte ise yirmi üç Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiş. Bu tarihten beş yıl sonra da yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda bu bayramı çocuklara armağan etmiştir. yirmi üç Nisan ilk defa bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başlanmıştır. Bizler de bu vatan için kanınla, canınla, her şeyini feda etmiş bir neslin evlatları olarak sonsuza kadar bu bayrağın bu topraklar üstünde dalgalanacağının sözünü veriyor. Bu cumhuriyeti ve vatanımızı bizlere miras bırakan tüm aziz şehitlerimizin ruhlarını saygıyla anıyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.